New York Times gibi yabancı kaynaklardan aldı. Gerçek belgeyi koydu. Bakın belge aydınlığa ya da ona buna ait değil. Wikileaks'e, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin doğrudur onayladığı, doğruluğunu onayladığı belgelerden geçiyor. O belgeleri okuyacağım. Evet, Amerikan Birleşik Devletleri Büyükelçisi Robert Pearson telgraf geçiyor. 7 sayfalık telgraf geçiyor Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na ve şunları söylüyor değerli seyirciler. Bunları söyleyeceğim, programı kapatacağım, yorumu siz yapın. AKP'den seçilmiş Tayyip Erdoğan'ın davranışlarından askerler büyük rahatsızlık duymaktadır. Tayyip Erdoğan çok güçlü bir müttefikimizdir. Amerikan Büyükelçisi söylüyor sevgili seyirciler. Resmi belge açıklıyorum. Tayyip Erdoğan çok güçlü bir müttefikimizdir. Generallerin bu tutumu, Amerikan generallerin Tayyip Erdoğan'a karşı tutumu Amerikan menfaatlerinin korunması açısından engelleyicidir. Orgeneral Hilmi Özkök'ün sadakatli duruşu sahiplenilmelidir. Amerikan menfaatlerine karşı çıkan Orgeneral Aytaç Yalman, Orgeneral Şenel Eruygur, Orgeneral Çetin Doğan, Orgeneral Hurşit Doğan, Orgeneral Feyzi Türkeri, Orgeneral Tuncer Kılınç, Genelkurmay Başkanı Hilmi Özkök'ün emir ve talimatlarına uymadıkları gibi Orgeneral Hilmi Özkök'e her an muhtıra verebilirler. Bu bakımdan değerlendirildiğinde güçlü bir medya grubunun oluşturulmasına acilen ihtiyaç duyulmaktadır. Bu ihtiyaç acilen giderilmelidir. Bu konu Recep Tayyip Erdoğan ile paylaşılmış olup gereğinin değerlendirileceği hakkında olumlu değerlendirmelerin yapıldığı ve yapılacağı teyide alınmıştır. 2003'te, 2004'te bu değerli seyirciler. Diyor ki Tayyip Erdoğan ve Hilmi Özkök sağlam müttefiklerimiz, diğerleri bize karşı. Türkiye'de medyayı ele geçirmemiz lazım diyor. 2004'te Amerika ile beraber karar verdi. Tayyip Erdoğan anlaştık diyor. Ve hakikaten medya o gün bugün işte Sabah TV olayını görüyorsunuz. TMSF'den aldılar, ele geçirdiler diye. Şimdi de Aydın Doğan'a ülkeni aldırtmak istiyorlar. Finale geldiler. Tablo budur değerli seyirciler. Takdir sizin efendim. Hepinize iyi akşamlar.